Aha oradalar. Oğlum önlerine yanaşın hadi. Tamam. Aman aman aman. Bu ne güzelliktir ya. Sabah şerifleriniz hayır olsun teğmenim. Melike, nasılsın?
Senin daha önce selamını aldığımı hiç hatırlamıyorum Bakır. Neden bunu hala inatla diretiyorsun?
Teğmenim ben medeni bir adamımdır ha. Çok medeniyimdir.
Ha. Madem bu kadar medenisin, hadi o zaman medeni bir insan olarak bas git, uza hadi. Hadi.
Ya teğmenim ya. Sizin bu arkadaşınızın gidişine çok üzüldüm ya. Vah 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 vah. Sizin için de hazin olmuştur he?
Hadi Melike gidiyoruz.
Melike, baban biliyor. Melike. Teğmenim, biz böyle konu komşu kızının ulu orta sokaklarda fingir demesine hoş karşılamayız ha. Bunu Melike sen de çok iyi biliyorsundur, öyle değil?
Bir dakika, bir dakika. Ne dedin sen? Duymadım da söyle bir daha.
Lafımın sonunda Melike dedim. Duydun?
Hayır, başka bir şey söyledin. Sen fingir demek mi dedin? Bir daha söyle. Hı?
He dedim.
Duymadım.
Oha! <laughs> Bak senin suyun ısındı teğmenim. Bunu yapmayacaktın. He. Senin suyun ısındı.
Hadi lan. Yürü. Hadi. İnsan ol biraz lan.
Bunlar senin arkadaşların mı? Ben tanımıyorum onları ha. Ha? Hadi yürü. Size de iyi eğlenceler. Hayatta başarılar diliyorum.
Komutanım siz gidin. Komutanım siz uzaklaşın, iş büyümesin. Biz de gidiyoruz hemen. Hem Melike Hanım da çok korktu.
Tamam Murat tamam. Hadi kaybolun çabuk. Melike hadi gel. Gidiyoruz.
Tamam Fatih tamam. Arayın şunların üstünü. Hadi gidelim.